Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Şimdi arkadaş, ben takım ara arasam buradan. Arkadaşlar bakalım. Aa, dokuz yüz beş dokuz yüz altmış dört. Arkadaş deneme. Bu ne oğlum? Ee, arkadaşlar bugün buz oynasam hiç hiç ve hiç gelmiyor ya. Arkadaş ne yapsak? Ben burayı bitirdim zaten. Neyini konuşuyorlar? iki beş. I like is Puma. Eksi futbol oynayan futbol. Bir futbol oynamaya yarışı. Arkadaşlar sizi seviyorsam vuruyorum ve gol arkadaş. Şimdi arkadaşlar kırmızı ve mavi takım yapacağız. Ben şimdi kırmızıya gol atmaya çalışacağım. Kırmızı maviye gol attı. Ah be, şimdi ma kırmızı maviye gol atacak. Çamlar deniyor, çamlar deniyor. Uuu, tam bir bura. Çıktı. Şimdi galiba bir bir. Skor evet bir bir. O sıfır bir sıfır. O zaman mavi takım bir uzaklardan bir gol. Lan. Dışarı çıkmadı. Allah. Dışarı çıkmadı. Şimdi buradan bir kullanıyor ve vurdu. Ah be, dışarı çıktı. Şimdi arkadaşlar bana böyle geliyor. Top, ben buradan bir gol atarım. Hocam şuradan bir gol atalım ya. Yes. Mahallede selam karşıyım. Yes, bu kadar yeterli. Uh, uh, erkek ya. Hocam. Hocam. Hadi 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 di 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 di. Du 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 du. Du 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 du. Olmaz, yeter. Birazcık sıkıcı bir video oldu. Bunu izlemezsiniz diye birazcık eğlence katalım.
Hocam mahallede selam. Hocam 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 hocam. Buraya girmeyeceğim. Baba baba. Korkan kimdi o? Hey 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 hey. Götürüyor lan beni. Hadi kutu açalım. Lan güzel bir şey var mı? Yıldız. Bin lira mı? Aa kutup. Kutup ayısı. Bunları çıkar. Çıkar. Ben kutup ayısı olacağım. Kutup ayısı. Kutup. Şimdi evet çıkar. Şimdi kutup ayısı olalım. Kutup. Kutup ayısı. Evet kutup ayısıyım. Kutup ayısıyım. Kutup ayısıyım arkadaşlar. Bu da çok uygun oldu artık. Ben kutup ayısına uygun oldum. Kutup ayısıyım. Kutup ayısıyım. Çıkın önden. Karlara gidiyorum. Burası çok sıcak ama. Hı. Hocam açın lan kapıyı. Hocam aç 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 aç. Aç aç lan kapıyı. Mahallede selam. Bek bek. Bua. Bua bua bua. Allah Allah Alaaddin'i bir sattım sattım. Hocam. Hocam kuşu kuş etini yermiş. Darek bek. Hocam hadi. Şuraya gidelim, şarkı dinleyelim. Ne? Hmm. Parti. Oğlum bum bum diyor lan. Oğlum. Ne yapıyoruz lan biz? Biz, biz bunu dinleyelim.
Evet, işte bunu yapıyorum. Yuhu. Ördekler atmayın ördek. Ördek. Şördek. Sakin ol lan. Hmm. Oğlum biz İngiliz değil Türk'üz lan. Evet. Gül gül. Yes yeah. İşte bu, işte bu, işte bu. Ya ben D J Prey. Bu benim partim ve yakıyor. Evet arkadaşlar, parti yakıyor arkadaş. Yakıyor oğlum, yakıyor, yakıyor. İçerisi yakıyor hocam, yakıyor hocam. Hocam koşun koşun. O dur lan. Bum bum bum. Buri bum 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 buri bum bum. Neyse bakmayın. Lan git lan. Duyun seni. İstemiyoruz seni. Bu halde istemiyorsun. Hı. Abi ne yapıyorum abi abi? Yakıyor söyleyenler yakıyor. Söyleyenler yakıyor. Bir de size yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi size geliyor. Bu size gelsin. Bu size gelsin. Hadi koşun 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 koşun. Parti bitti, parti bitti. Koşun koşun. Hadi uçalım. <laughs> Yüze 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 yüze. Bak izleyin. En iyi yüzen kazanır.
Peki ben ne yapıyorum? Ben bir şeye dönüşüyorum galiba. Ay ne haber? Ay aşkım. Neyse arkadaşlar, videomuz bitiyor. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size saygı duyduğumu unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Buradan bir öpücük gönderiyorum.